Seyirciler, Türkiye'de kaza geçiren ve yatalak kalan 4 yıldır Antalyalı Gülsüm Kabadayı'nın annelik ettiği Rus gencin ailesi bulunmuş olabilir. Bir Rus haber ajansı Türkiye'de Umut adı verilen gencin ailesinin ortaya çıktığını duyurdu. Yatalak gencin annesi Türkiye'ye gelip DNA testi yaptırmaya hazır.
Annesini bulun buna. Annesini bulun benim.
Rusya'yı gözyaşlarına boğan Antalyalı Gülsüm Kabadayı'nın 4 yıldır annelik ettiği yatalak Rus gencin ailesi ortaya çıktı.
Bunu her yerde görüyorsun sen.
Rus haber sitesi Life News'a göre Rusya resmi televizyonundan Gülsüm Kabadayı'nın hikayesini öğrenen Tatyana Kuklina, yatalak gencin annesi olduğunu iddia etti. Moskova'ya 3500 kilometre mesafede Tomsk bölgesinde yaşayan Kuklina, oğlunu uzun süre aradığını ancak bir noktadan sonra maddi durumunun yetersiz kaldığını söyledi. Umut adı verilen gencin asıl isminin Pavel olduğunu söyleyen Tatyana Kuklina, DNA testi için Türkiye'ye gelebileceğini belirtti. Daha önce de Türk, Rus ve Özbek 3 aile Umut'u kayıp oğullarına benzetti ama DNA sonuçları eşleşmedi. Felçli Rus gence bakan Gülsüm Kabadayı, Rus televizyonunda katıldığı programda herkesi derinden etkilemiş, bir Rus milletvekili de Kabadayı'nın elini öperek teşekkür etmişti.
Я хотел бы поцеловать этой женщине ее руки. Почему? Который непосредственно она делает, я вам скажу, это серьезно, это мы очень сильно вам благодарны.
Gülsüm Kabadayı ailesi bulunsa da Umut'a bakmaya devam etmek istediğini de ifade etmişti.
Женщина Гульсум выхаживает молодого человека из России, который в 2008 году попал под машину на трассе Анталия-Серик.